Reis, dört yıllık sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Evlilik hazırlığı yapmaya bile başlamıştık. Beyaz eşyalara girecektik. Nasıl geçer acısı? Ay ay. Nasıl oluyor ya? Ya acısı geçer. Onu şey yapma. İzi kalır da acısı geçer. Alışırsın da. Nasıl yapıyorlar ya? Ya nasıl güvenecek şimdi başkasına? Bu arada nasıl güvenecek mantığı da çok yanlış bir şey. Önceki yaşadıklarınızı bir sonrakilere aktarmak biraz haince bir davranış ama insan doğası gereği de tabii şey oluyor. <clears throat> Garip değil mi? Kardeşim hep bu tip konularda aynı şeyi söylüyorum. Chat'te bunu ezberleyenler vardır. Bu acını senin hafifletmek için söylediğim bir şey değil. Acını zaten anlık olarak yaşayacaksın, en insani duygun. Ama ve lakin Allah kurtarmış diyelim. Bak ucundan dönmüşsün. Demek ki devamı olsaydı, düzenini kursaydın, hayatını ona adasaydın, belki de çoluk çocuk yapsaydın başına gelebilirmiş. Ee, o yüzden öyle ya da böyle erken sıyırmışsın. Şimdi acını yaşayacaksın, sonra acına alışacaksın. Ondan sonra hayatına devam edeceksin. Ve seni daha iyi el üstünde tutacak güvenilir bir insan bulup evlenip gideceksin Johnny. Yapacak bir şey yok. Kordi nerede askerlik? Manisa'da, Manisa'da. Manisa'ya gitti, bir aylığına gitti. Ben niye bir aylık vurgu? Yani şeyden vurguluyorum aslında. Bedelli yaptığını söylemek için değil. Hani çok uzun sürmeyecek. altı ay Kordi yok gibi bir durum yok yani. Gelecek. <clears throat> Bence evlenip sonra seni aldattığını kanıtlayıp mal varlığının yarısını al. Bir dakika, acaba bunun ger cinsiyet meselesi değil gerçi de. Hikayenin devamı nasıl? Mary. Ha. Vay şerefsiz <laughs> falan diye direkt. Cinsiyet ilgisi yok deyip ana bacı söylüyor değil mi? Ee, biri tam senlik demiş. Ne bu? Evlenmek için vakit hiçbir zaman geç değildir. Ben kırk sekiz yaşında evlendim. Geç kaldığımı söylüyorlardı ama sonra anlaşıldı gerçek. Ne geç kalmıştım ne acele etmiştim. Hiç evlenmemem gerekirmiş. <laughs> Ya kardeş, millet abuk subuk evlilikler yapıyor. <laughs> Gaza geliyor, sonra da böyle böyle felsefeler yapıyorlar ya. Evliliği kötüleştirmeyin oğlum. Evlilik güzel bir şey de doğru eşle evlilik güzel bir şey. Bak size hep söylüyorum, evlilik büyüme işidir. Çocukken evlenmemelisin o yüzden. Kafa yapısı olarak söylüyorum. Sadece yaş değil. Senin ananı ben senin ananı çık. Banlayayım. Heh. Abone modu aldırmayın oğlum. Ne güzel sohbet ediyoruz ya. Velet. Sümük. <laughs> Sümük. Nereden biliyorsun?
Yani aklın yolu bir baba, bunu bilmek için evlenip boşanmış olmama gerek yok yani. Etrafındaki analiz yeteneği denilen bir şey var ya Johnny. Hani bakıyorsun insanlar neden problem yaşıyor. Hani senin o hiç kullanmadığın tarafın. Bakıyorsun, inceliyorsun. İnsanlar neden ayrılıyor, insanlar neden mutsuz oluyor, insanlar neden birbirini aldatıyor, insanlar neden çocuklarını yetiştiremiyor gibi, e, neden o yetileri aktarmıyorlar gibi konuları sorguladığında ve düşündüğünde ne oluyor biliyor musun? Ayıkıyorsun bir şeyleri ve diyorsun ki sağlıklı bir evlilik sürdürebilmek için, mutlu bir insan olabilmek için, artı bu bağlamda da seninkilerin atladığı nokta çocuklarımın da beyninin ve kafasının iyi çalışıp mutlu birer çocuklar olması için öncelikle ben kendimi geliştirmeliyim. Ben öncelikle bunun şifresini çözmeliyim. Ben bana uygun, olgunlaşmış, kendi ayakları üzerinde duran iyi bir evlilik yapmalıyım ki vatana, millete ekstra da faydam olsun, hayatıma faydam olsun. Öğrenmelisin bunları yani. Öğrenmedin mi, sorgulamadın mı? Şey yok işte, öğrenmek için millet erken yaşta evleniyor. Böyle iki gaza geliyorlar, aa evlenelim evlenelim diye. Sonra aa beş sene sonra bir bakıyorsun o aşk meşk, o böyle fanteziler, o mutluluklar, o hormonlar yok. Gerisi hüzün ve keder. Neden? İşte bu yüzden. Anime kızı istiyorum ben. <laughs> Ee, arkadaşlar hiç subchat almayın. Hayır. Böyle bakın boş yapanları ben şu an dört kişi falan banladım. Bunları banlayın. Bunlar zaten başka yayıncıların izleyicileri falandır yani. Hani bunlar bizden olmaz. Bizden olmadan böyle şeyler yazmaz. Bunları banlayın. Ayıklansın biraz. Abi Koordine askerliği Manisa merkeze mi çıkmış? O kadar detaylı bilmiyorum Johnny ya. Vallahi bilmiyorum. Evlenme acelem yok ve daha yirmi yedi yaşındayım. Elbet karşıma doğru birisi çıkar demiş. Az önceki hikayenin devamı bu. Karşımdakini doğru adam sanmıştım. Sadece değilmiş. Ee, olabilir Mary. Yani olabilir. Bu böyle basit bir şey. Normalleştirmeyeceğim bu arada ama senin de sınavın buymuş. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak hiçbir şey yok. Ama nacizane tavsiyem, eğer birazcık benim düşüncelerime saygı duyan biriysen, böyle bir şey yaşadıysan gaflete düşüp, eminsen böyle bir konudan, dönüp de aşkım, cicim, canım muhabbetlerinde af yoluna gitme. Bu tip konular tekrarlanabilir konular. Yani bir insanın potansiyelinde bu varsa, e, yerlere de yatsa, sürünse de, yırtsa da kendini, ki zaten yirmi yedi yaşındayım diyorsun da, bunlar hep tekrarlanıyor. Ee, bu sebeple de bence o hataya düşme. Şunları hep anlıyorum ha. Çok eğlenceli oluyor lan. Bak mesela bu az önce hesap açmış, küfür etmeye girmiş. Eskiden biz abone chat'i almıyorduk. Böyle adam yok ediyorduk biliyor musunuz chat? Hatta neydi lan? Sazan abi'ydi. Ben bu konunun üstünde durdukça da bunlar daha çok yapmaya devam ediyor ya. Otu, onu otufaya düşürdük. Eskiden triggerlamıyorduk. Yani eskiden triggerlayıp e, bunları sürekli sürekli böyle yazdırtıp deli banlatıyorduk. Çok güzel oluyordu ama şimdi o kadar sabrım yok ya. Direkt böyle geçiyorum, ne uğraşacağım diyorum.
Benim D M'e bak. Bekle lan, donate'leri okuyalım. iki bin on altıda bitti. Aa, herkes şimdi dertleşme moduna geçti. Hadi bakalım. iki bin on altıda bitmiş bir başka kişinin hikayesi bu. Evlenmeyi istediğim tek insandı ve ailesiyle tanışmak istediğimde işimden dolayı tanışamamışız dedi. Sonra bitti gitti. He? Evlenmeyi istediğim tek insan, tamam, ailesiyle tanışmak istediğimde işimden dolayı tanışamazmışız dedi. Nasıl bir iş? Gizli ajan herhalde. Keşke işi de yazsaydın, çok merak ettim. Yürü be Tuğkan, Adanalı Matka bitireceğiz. Böyle böyle hadi bakalım. Bitirin ya. Sürekli laf sokuyor bana kardeşim. Ajan ajan. Bahanenin de bu kadarı. Simitçiymiş. <laughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.